Geveze Şuayip bir gün yine köyde kahvede oturuyor. Yine gevezelik yapıyor yani. Yok arkadaş ben oradan geldim, yok ben buradan geldim diye konuşuyor. Köylü ha burasına geliyor artık, çıldırıyor köylü arkadaş. Köylü sopayla tırmıklan. Bunu köyün meydanında vah luh, vah luh diye dövüyor mu? Bak, bizim Şuayip orada ağzı yüzü birbirine karışıyor mu? Köylüler buna yeniden bir şekil veriyor yani. Neyse, bu bizim Şuayip köy meydanında böyle canın pozisyonunda böyle yatarken bir tane el bismillah Allah'ın işi işte böyle ha diye böyle önüne geliyor. Şuayip kafasını kaldırıyor, kim olsa beğenirsin.
Kim?
Bütün böyle azametiyle, bütün böyle yüksekliğiyle o sıra Konya'da Star Wars on filminin çekimlerini yapan George Lucas. Kim? George Lucas. Ya Lucas bu diyor ki, Şuayip diyor, kahvede gibi içerken senin hikayelerini ben dinledim. Acayip hikayelerim var. Star Wars'un çekimlerini ben bitirdim. Gel senin hayatını mini dizi yapalım, ne dersin? Arkadaş Şuayip diyor ki, he, olur diyor ama benim partnerim kim olacak? Bak Şuayip de akıllı ha. Neyse, uzun görüşmelerden sonra kimle anlaşıyorlar sence?
Kim?
Farah Zeynep Abdullah. He, Şuayip diyor ki, wow diyor, wow wow diyor. Tamam bu iş olur diyorlar. Tam orada bireysel böyle özgürlüklerini falan bilmem nelerin feragatını vermek için muvafakatnamelerini imzalarken Farah bu Şuayb'e diyor ki, Şuayb diyor, Şuayb, Şuayb diyor, wow wow diyor. Neyse, gel diyor, ben oyunculuk işinden artık sıtkım sıyrıldı. Ben oyunculuk yapmak istemiyorum. Gel seninle diyor sağlık turizmi işine girelim. Sana anlatıyorum, ben dinle. Bu bizimkisi tamam diyor, gel. İngiltere'de diyor benim çok tanıdıklarım, bağlantılarım var. Arkadaş bunlar atlıyor gidiyor te Liverpool'a. Orada bir tane yazanga tutuyorlar. İlk müşterileri kim?
Kim?
Muhammed Salah. Ya. Hani ya o sıralarda işte bu saçının tepesindeki saç seyrelmeye başlayan hani Mısırlı futbolcu yok mu Liverpool'lu Muhammed Salah? O işte ya. Arkadaş bu ikisi, bu ikisi Gebze'de bir tane saç merkeziyle anlaşıyor mu? Ya buradan Sabiha Gökçen'in üzerinden de aktarmalı Gebze'ye üç tane bilet alıyorlar mı? Bizim Salah'la Falah birbiriyle anlaşıyor. Bak Şuayb'i de tuttu fırının önünde bırakıp kaçıyor. Bizim Şuayb elinde böyle sopa çikolatayla bunların arkasından bakıyor. Çocuğu ağladı ağlayacak. O heyecanla da donunu indirip koşmaya başlıyor mu?
Ya. Demem o ki o çocuğa ne oldu belli değil yani.